Tatilini şehir dışında geçirmek için yollara düşen tatilciler bugün geri dönüyor. Sabahın erken saatlerinde yollarda başlayan hareketlilik artarak devam ediyor. Bazı noktalarda trafik polislerinin izinlerinin kaldırıldığı yoğun güzergahta özel önlemler ve ek seferlere rağmen izdiham önlenemedi. Çanakkale ve Lapseki'deki feribot iskelelerinde Avrupa yakasına geçmek isteyen tatilciler uzun araç kuyrukları oluşturdu. Dönüş yolundaki tatilciler TEM otoyolu İstanbul istikametinde uzun araç kuyruğuna neden oldu. TEM otoyolunun Bolu ve Düzce kesimlerinin İstanbul istikametine doğru yaşanan yoğunluğa rağmen trafiğin akışında sorun olmadı. İstanbul yönüne doğru trafik yoğunluğu görüleceği tahmin edilen Yalova Topçular Feribot İskelesi'nde yoğun önlemler alındı. Tatili Balıkesir, İzmir ve Ege'de geçiren vatandaşlar Balıkesir'in Bandırma ilçesinden deniz yoluyla İstanbul'a dönüşe geçti. Ek seferlere rağmen sabah saatlerinden itibaren uzun kuyrukların oluştuğu Bandırma Limanı'nda araç ve yolcu taşıma işlemleri saat yirmi üç elli beşe kadar devam edecek. Kırıkkale kent girişindeki yollarda araçlar uzun kuyruklar oluşturmaya başladı. Zaman zaman meydana gelen maddi hasarlı trafik kazaları nedeniyle de ulaşım durma noktasına geldi. Karayolları ve trafik ekipleri ulaşımda aksaklık yaşanmaması için denetimlerini aralıksız sürdürüyor.